Çalışan emeklilere 5 bin lira destek verilmesini öngören düzenleme Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenlemenin resmi gazetede yayımlanmasının ardından SGK ödeme takvimini açıklayacak. Ödemelerin bu hafta tamamlanması bekleniyor.
Çalışan emeklilere 5 bin lira destek verilmesini öngören düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi.
Milyonların beklediği açıklamaları meclis kürsüsünden yaptı.
Gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na çevrildi. Düzenlemenin resmi gazetede yayımlanmasının ardından SGK ödeme takvimini açıklayacak. Hak sahiplerine ödeme yapılacak.
Resmi gazetede yayınlandıktan sonra ödemeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak 2 gün içinde yapacak şekilde hazırlıklarımızı tamamladık.
Destekten daha önce kapsam dışı kalan çalışan emeklilerin tamamı faydalanabilecek.
ÇKS kaydı olan çiftçilerimiz, Bağkur kaydı olan esnaflarımız ve diğer çalışan emeklilerimiz bundan faydalanamadı. Burada bir mağduriyet söz konusuydu. Sayın Cumhurbaşkanı tensiple beraber bu 4 milyon 690 bine yakın çalışan emekliye de ayrıca yıl sonu gelmeden 5 bin lira yatırılmış olacak.
Ödeme takviminin 2 gün içinde netleşmesi bekleniyor.
5 bin lira ikramiye tek seferlik bir şekilde yıl sonu gelmeden, Cuma günü de zaten yıl sonu tek resmi günü, son resmi günü yatırılmasını bekliyoruz.